Ke keyfe tekfurune
Çok güzel. Evet, şimdi aç sıra aç.
billahi ve kuntum
Evet. Kün.
kuntum
Çok güzel.
emvaten
Tamam.
fe eh ye ya
Uzatalım. Bak burada. Bak buradaki elif var ya bu. Nerede? Şurası. Bu uzatıyor. Fe'ahya.
ahyakum
Tamam.
sümme
Bu şeddelerde tutacağız. Tamam.
sümme
Güzel. Bir dakika. Bir dakika.
yumi
Evet. Yumi.
yumi yu ye tüküm sümme sümme
Tü. Tamam. Tutacağız ama uzatma. Uzatma yok. Sümme. Yap bakayım.
sümme
Aferin.
yuhyi küm
Evet.
sümme
Yine tutuyoruz bak şeddeler.
sümme
Sümme.
e, ileyhi
Evet.
turcaune
Durduğumuz zaman ne oluyordu çocuklar? Durduğumuz zaman buradaki hareket gidiyordu. Cezim geliyordu. Turcaun diye duruyorduk. Evet. Burayı da okuyalım. Biraz daha.
huvellezî
Çok güzel.
halaka
Tamam.
leküm mâ fil ardı
Çok güzel. Devam.
khami
Bak noktası altında. Nokta altı. Hı.
cemi cemi
Cemi
cemi
an değil mi?
an
Evet.
sümme
Yine uzatmadan. Şimdi bak burada bir şey göstereyim. Hemen burada cezim var ya şu. Sümmes. Hemen bağlayacağız.
sümme
Peltek değil bu bak. Bu bu, bu peltek değil.
sümme
Bu peltek. Sümmes. Sümmes. Teve.
sümme sümme
Evet.
te ve
Çok güzel.
il İle
Şimdi buraya bak, şeddeyi gördün mü? İlesse.
İle semai
Evet, son sıraya geldik. Hadi bakalım.
fesevve fesevve hunne seb'a
Uzat. Evet. Çok güzel. Tamam.
sema ve ve
Uzat. Diye duruyoruz. Niye duruyoruz? Bakın durak burası. Durakta durduğumuz zaman bu burayı cezimliyoruz. Yani nasıl duruyor? Sem, semavat diye duruyoruz. Devam et. Azıcık kaldı. Hadi bakalım.
ve huve bi kulli şey şeyin
Tamam. Tamam.
alim
Uzat bak.
alim
A'yı değil. Alim.
alim.
Bunun da böyle hareket. Evet. Şimdi biraz da seni tanıyalım bakalım. Kur'an-ı Kerim'i çok güzel okudun. Sen ismin neydi?
Emre.
Emre. Kaç yaşındasın Emre?
Dokuz
dokuz yaşındasın. Kaça gidiyorsun?
iki
İkiye gidiyorsun. Çok güzel. Bak şimdi Emre Kur'an-ı Kerim'i güzel güzel okuyor. Peki sen büyüklere bir mesajın var mı? Yani büyük olanlar mesela, yaşı büyük olanlar on, yirmi, otuz, kırk, elli.
Var.
Ne mesajın var? Ne demek ister?
Kur'an okumalarını istiyorum. Ee, Kur'an okurlarsa hem sevap kazanırlar hem de
Hem de
hem de e, gelmedi aklıma bir şey diyeceğim.
gelmedi mi?
Gel.
Yeter. Zaten Kur'an okumalarını istemen yeterli. Peki Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim okumak huzur veriyor mu?
Evet.
Çok mutlu oluyor musun?
Evet.
Çok çok mutlu ediyor değil mi insanı?
Evet. Mutlu ediyor.
Peki bir Müslümanın Kur'an-ı Kerim okuyamamasına üzülüyor musun?
Evet.
Değil mi?
Ben okuyamazsam üzülürüm.
İnşallah bütün Müslümanlar bu Kur'an-ı Kerim'i okurlar, anlarlar, yaşarlar. Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. Hadi el sallayın bakalım.